Yusuf Gülümser'in işletmeciliğini yaptığı Palet Restaurant'ta yılbaşı hazırlıkları erkenden başladı. Gülümser, hindi dolma siparişlerini şimdiden aldıklarını ifade ederken, yoğun bir talebin de olduğunu ifade etti. Gülümser, tüm vatandaşları yılbaşı gecesi Palet Restorant'a davet etti.
Yılbaşı akşamı yine menülerimiz her zaman olduğu gibi et çeşitlerimiz ve meze çeşitlerimiz biraz daha fazlalaştırarak aynı şekilde devam edecektir. Bu arada sadece hindi dolma, ekstra hindi dolma siparişi de yapıyoruz yılbaşında. Burada yemek isteyenler için burada sipariş alıyoruz. Hayır, burada değil de ben evde yemek isteyenler için de eve sipariş alabiliyoruz yani.
Evet, tabii normalde meze çeşitleriniz çok fazla ancak yeni yıla özel biraz daha meze çeşitleriniz artacak. Mezeler yine sipariş olarak eve gidecek mi?
Kesinlikle gidecek. Geçen yıllarda olduğu gibi akşamüstüden müşterilerimiz, misafirlerimiz mezelerini burada yiyenler de oluyor, evine götürenler de oluyor ama çok yoğun bir yılbaşı geçiriyoruz yani geçen yıllarda olduğu gibi. İnşallah da bu yıl o geçen yıl geçirdiğimiz yoğunluğu biz de beklemekteyiz yani.
Tercihe göre yılbaşını nasıl kutlamak istiyorsak ona göre tercih edeceğiz ama sizin bu konseptinizi de merak ediyoruz. Yılbaşında aileler, yakınlarımızla, akrabalarımızla, ailelerimizle gelip de keyif alabileceğimiz nasıl bir ortam oluyor burada? Müzikli bir ortam değil ama kafa dinlemek istiyorum ve yemek yemek istiyorum dediğimiz bir ortam olacak.
Kesinlikle kafasını dinlemek, ben sakin 2023'e giriş yapmak, girmek istiyorum diyenlerin bence Manisa'daki tek adresidir burası. Her yerde yapılan canlı müzik, ne bileyim eğlencenin aksine burası sakin, huzurlu, gürültü olmayacak.
Gürültü olmayacak.
Müziğimiz olacak ama müziğimiz çok insanları rahatsız etmeyecek şekilde. Her zaman olduğumuz gibi bu konseptle devam ediyoruz. Ben 2023'e sakin, sessiz, eşimle, dostumla, sevdiklerimle hoş sohbet, muhabbet ederek geçirmek istiyorum diyenlerin bence tek adresi Palet Restoran Manisa'da.
Evet. O halde değerli izleyenler, gördüğünüz gibi evet, yakınlarımızla, dostlarımızla nerede vakit geçirelim diyorsanız Palet Restoran ideal bir yer, çünkü zaten lezzetiyle, menü çeşitleriyle gerçekten herkese hitap edebilecek bir ortam. Kadınlar evde mezelerle uğraşmasınlar o gün, çünkü işten çıktım evde hazırlık yapacağım vesaire gibi bir sıkıntı olmadan meze çeşitlerinizi, hindi dolma siparişi vermek isteyenler buraya gelebilirler. Bir telefon numarası verelim mi, irtibat telefon numarası?
İrtibat telefonumuz 0236 302 18 18'dir efendim.
Evet, şimdiden herkese iyi seneler diliyoruz. Size de bol müşteriler dileyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun geldiğiniz için. Ülkemize ve dünyaya yeni yıl güzellikler getirsin, barış getirsin, huzur getirsin, mutluluk getirsin inşallah.